Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yunanistan'dan bir provokasyon daha. Gayri askeri statüdeki Bozbaba Adası'nı ziyaret ettiler. Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı Nikos Hardalias, gayri askeri statüdeki Bozbaba Adası'nı ziyaret etti. Türkiye sık sık barış ve sorunların diyalog yoluyla çözülmesi mesajı verirken Yunanistan, Ege Denizi'nde provokatif eylemlerine yenisini ekledi. A A'da yer verilen habere göre, Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı Hardalias, bugün helikopterle Türkiye'ye seksen kilometre uzaklıktaki Bozbaba Adası'nı ziyaret etti. Yunan üst düzey yetkililerin, bu yıl gayri askeri statüdeki adalara elliye yakın ziyaret gerçekleştirdiği bildirildi. Yunan tarafının uluslararası sözleşme ve anlaşmalara aykırı bu faaliyetleri sıklaştırmasının, provokasyon amaçlı olduğu belirtilirken Ege'de binlerce ada varken ziyaret için özellikle bu adaların seçilmesinin başka bir anlamı olamayacağı kaydedildi. Askeri kaynaklar, Yunan yetkililerin tansiyonu artırmak yerine bu tip ziyaretleri durdurmalarının, iki ülke ilişkileri açısından taşıdığı öneme işaret etti. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.